Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte arkadaşlar. E, Nulls Brawl'ı duymuşsunuzdur belki. Nulls Brawl oynayacağız bugün, evet. E, babamın sesi gelebilir birazcık. Ders yapıyor öğretmen. E, Mortis oynayalım. Benim Leon'um bu arada otuz beş rütbe. Evet. E, oynayalım, oynayalım, oynayalım. Dur, burada oynamayalım. Hemen Kaya Savaşı'nda gireceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir giriş oldu. Şey, bu video fazla uzun olmayacak. on beş dakika, en fazla yirmi dakika falan olur. Aga be. Hmm. Yok, ben Mortis oynamam. Ben Mortis oynayamıyorum. Ya da Mortis oynayak da gol vuruşunda oynayak. Evet, gol vuruşunda güzel oynarım ben. Mortis. Prosuyum falan demeyeyim de. Yani iyi oynuyor işte. Evet, good morning, good morning, good morning. Üf, neden hep ölüyorum? Edgar, Edgar. Adamın ismi Edgar. Edgar, Edgar yaktın beni be Edgar. Aga be. Ya ben Mortis'i oynayamıyorum abi. Arkadaşlar, Mortis iyi oynam iyi oynuyorsam like atmayın. İyi oynamıyorsam like atın. <laughs> Aga be. Yok, ben oynayamıyorum Mortis. Yok yok yok, benim kupam düşüyor, çok düştü. Ben şey e, Dynamike oynuyorum arkadaşlar. Evet, değişik gelebilir ama Dynamike çok güzel oynuyorum. Vallahi da billahi oynuyorum. Evet, bizim takımda iki tane var.
Biraz laglı şey oyun. Oyun bayağı laglı yani. Bazen attığım şey. Arkadaşlar bunda şöyle bir lag var. Lag mı diyeyim, lag mı diyeyim, ne diyeyim artık bilmem. Bu arada arkadaşlar e, yüzümü göstermemi istiyorsanız şey kaç abone olalım. Arkadaşlar şöyle diyeyim ben. Eğer istiyorsanız benim yüzümü görmek, o zaman gidin bütün videolarımı izleyin. İzlediyseniz e, yoruma açık olabilen bir tane video izledim yazın. Bir de yirmi abone olun. Bu arada e, arkadaşlar iyi like sayısı gelmeye başladı. Ya, like demişim. İzlenmeler birazcık daha artmaya başladı. Bir abone daha eklenmiş ailemize. Bir abone daha geldi. Evet, gelişiyoruz işte. Evet, good morning, good morning. İyi oynuyorsam like atın. Dynamike iyi oynuyor muyum bari? Boom. Patla, patlayacaksın, can, can, can. Patlayacak can. Patlayacaksın. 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 Patlayacaksın olacaksın. Doğruyacaksın, can, can. Biraz şımardım. Güzel atış yaptık. Bye bye. Bye. Bye bye bye. Domina bye bye. Domina bye bye. Evet arkadaşlar, bu video birazcık boş olacak gibi. Yani boş olacak dedim. Tabii bir şeyler yapıyoruz da. Yani uğraşıyoruz yani. İkidir, iki üç deneme yaptım ya video çekerken. Şu anda son denemem diye düşünüyorum. İnşallah son denememdir.
Ya ben öldürecektim. Ben öldürecektim onu. Onu ben öldürecektim. Sonunda adam çıktı bir şeyler. Evet, yandık. Hmm. Dynamike değildi. Dynamike değildi. Bibi oynayak. Oynayalım Bibi. Bip bip. Bip bip. Heh, güzel, tamam. Bibi e, güzel oynarım yani. Tabletimde yani e, Brawl Stars'ta da normalde değil zaten çoğunuz görüyor. Ay! Uy! Yani. Öldüm. Çünkü e, bir anda lag oldu, bir server bir dondu, bir şeyler oldu. Orada anlamadığım bir şeyler oldu arkadaşlar. Ya nasıl oynuyorsunuz ama? Yani nasıl oynuyorsunuz? Siz nasıl oynuyorsunuz? Uşaklar. Arkadaşlar bir de e, eğer benimle V S atmak istiyorsanız, beni arkadaş eklemek istiyorsanız e, klana gelebilirsiniz ya da durun. Ben size e, öbür videomda oyuncu I D'mi gösteririm. Benimle V S at, atmak isterseniz falan oradan gelin. Source değil de. Hmm, hmm. Evet, işte işleri büyütüyoruz. Arkadaşlar, Kaya Savaşı'nda, Kaya Savaşı'nda sekiz bit oynayacağım. Aa, şarjım azalıyor. Oy. Karanlık geliyorsa eğer çok özür dilerim, çok. Üf. Ya neden ya? Neden bana da Dynamike geliyor ya? En yavaş karakterim ben. Arkadaşlar ee, on dakika olsun videomuz. Bir el daha oynayayım. Kapatacağım. Şarjım azalıyor. Maalesef bu sefer böyle oldu.
Şunu alacağım. Fotosentez, tamam. Güzel. Oynayak. Eğer yenersem birinci ya da en az ikinci olursam bir kez daha oynayacağım. Ya tamam, bir kez daha oynayacağım. Bu sefer çok kötü oynadım ben. Bu sefer şeyle oynayacağım ya. Tamam, güzel oynadığım bir karakter alırım ben de. Karnabahar güzel de güzel karnabahar. Arkadaşlar dediğim gibi abone olun bu arada yani. Ya orada duruyor ya, basacaksın. Paralı değil, bir şey değil yani. Yani babacığım paralı değil, bir şey değil. Neden abone olmuyorsunuz ki? Neden olmuyorsunuz ki? Aman ben ben Cemile ben ben İstemeyin aylay. Fırat boru döşemecilik. Bum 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 bum. Yavaşlattın mı? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Arkadaşlar bu arada e, kanalımız birazcık daha büyümeye başladı. Kanalın hakkında, yani kanaldan daha çok bilgi edinmek için hakkındaya gelin. Orada her şey yazıyor. Yani hakkında bir de sohbet şeyde. Her şey yazıyor yani. Kısacası her şey. Hoppa, birincilik. Birincilik bende değil, adam olacaksın, adam olacaksın. Michael Jackson, Michael Jackson. Hop. Ben öldürüyordum ya. Ben öldürecektim ya. Arkadaşlar şu anda karanlık geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Hop, bum. Hop, bum, bum. Hop. Hayatımı bir videoya harcadım.
Aynen öldük. Güzel. Good morning. Good morning. Good, good, good. İngilizce derslerinden kaç alıyorsunuz? Bunu da yazın. O zaman kaç alırsınız? yüz derseniz helal. seksen derseniz yine helal. Hop. Hop. elli falan derseniz biraz kötü yani geliştirin diyor. Ee, arkadaşlar bu arada ee, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kapanışımızı da yapalım. Hemen. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Diğerki videolarımızda hep birlikte yeniden görüşeceğiz. Like atıp abone olmayı, bir de çanları açmayı unutmayın. Bugündür o uşaklar. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Kapatamadım. Bye bye. Abone olun ha. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Tamam, dur kapatıyorum. Abone olun.